Anadolu Gençlik takımından İsmail ile birlikteyiz. Bugün eksik olsanız da maçı kazanmasını bildiniz. Güzel bir mücadeleydi. Siz de kaleden kaleye bir gol attınız. Neler düşünüyorsunuz?
Ya öncelikle herkese iyi akşamlar. Rakibin de ayağına sağlık. Zorlu bir maçtı. Geriye düştük. Öne geçtik. Tekrar bir daha rakip bizi yakalayamadı. Ama yani sağ kapalı olduğu için herhalde nefes kontrolümü yapamadım. Yani o yediğim gollerde de uzanamadım, yetişemedim. Yani hareketim kısıtlandı, bilmiyorum. Herhalde ya bende bir sorun var ya da hava çok sıcak, sağ kapalı. Nefes almakta çok zor. Şimdi bile zorlanıyorum yani hiçbir şey yapmadığım halde. Yani rakibe bundan sonraki maçta başarılar dilerim. Güzel bir maçtı. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Bugün takım olarak, performans olarak biraz düşüktünüz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya bunu neye bağlıyoruz? Dinamomuz olan orta sahada Rıdvan artı Baybora, İshak, defansta Emre bugün yok. Yani haftada iki maç yapıyoruz. İki maçta da Sertaç sakat. İki maçta da ayrı ayrı kadroyla çıkmaya çalışıyoruz. Yorulmamak için yaş ortalamamız her zaman söylediğim gibi biraz yüksek bizim diğer rakiplere göre. Ama bu şekilde de idare ediyoruz. 5. maçımız, 5. galibiyetimiz. Yani 1-0 olsun bizim olsun. Skorun çok bir önemi yok. Yani 10'a 9 da bitebilir, 11'e 10 da bitebilir ama 1-0 olsun bizim olsun.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.